Merhaba sevgili dostlar. Yine çok çılgın, efsaneler ötesi bir videoyla karşınızdayız. Mars K dokuz Köpek Okulu'ndayız arkadaşlar. Gördüğünüz köpekler aşırı eğitimli ve aşırı zeki köpekler. Bugün efsane bir yarışma yapacağız. Kafese bizi bağlayacaklar, köpekler bizi kurtaracak. Kafesi kilitleyecekler, köpeklerimiz kafesin saklanan anahtarını bulacak ve bizim kafesi açmamızı sağlayacak. Sonrasında dağlık yolda ilerlememiz için köpeklerimiz bize at getirecek. Dağlık yoldan sonra köpeklerimize araba sürdürmemiz gerekiyor. Hırdavatçıdan alışveriş yaptıracağız. Finalde bize paraları bulmamız için yerini gösterecekler. Efsane bir yarışma sizleri bekliyor. Şu an birer tane köpek seçiyoruz. Şu an bir köpek seçebilirsin Mamicim.
Arkadaşlar ben cüsseme de uygun olduğunu bildiğim ve güçlü olduğunu düşündüğüm için tabii ki burada biraz da akıl daha önemli ama ben Royal'i seçiyorum.
Royal. Ben de zaten Rex'i seçmek istiyordum. Önceliği Mami'ye verdim. İyi ki Rex'i seçmedi. Rex'in küçük olduğuna bakmayın. Marifetleri çok büyük. Birazdan göreceksiniz. Hazırsanız efsane videomuz başlayacak. Bizi kafese kitlemeden önce Rasim abinin bir küçük köpeklerle olan
Abi ben hiçbir şey yapmadım bak, vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
bizi birazdan kafese kilitleyecekler. Rasim abi ve Murat abi hakem bizi kafese bağlayacaklar. Bizi kafese bağlamadan önce
Kardeş bir şey değil mi?
Ne oldu lan? Murat abi.
Yapmayın oğlum.
sen köpekten korkarsan nasıl hakem olacaksın?
Murat abi dur.
Bizi kafese bağlayıp ve kilitleyecekler. Sonra videomuz başlıyor. Rex, on beş saniyemiz var. Beni kurtarman gerekiyor. Ben duyuyor musun? Duyamadım. Beni kurtarman gerekiyor. İpleri keser misin? Haydi Rex. Rex kes. Haydi Rex.
Oha!
Kaç saniyemiz var?
İki saniye vardı.
Haydi Rex.
Kemir. Süre bitti.
Oha, iki saniyede bunu da kesti lan. Ben kurtuldum Mami. Sıra sende. Arkadaşlar on beş saniyede Rex ipimi ağzıyla kopardı. Ben kurtuldum. Şimdi sıra Mami'de, izliyoruz bakayım Mami neler yapacak.
on beş saniyem var Mami.
Royal gel oğlum. Gel. Kalk. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel paşam. Aynı benim oğlana benziyorsun. Gel oğlum. Royal bana bak. Bana bak. Hoppa. İpi kemir. Kemir ipi. Royal. Oğlum kemirsene ipi. Adamın köpeğe iki dakikada kemir. Royal. Cüssene baktık adam sandık seni. Royal.
Konuş. Ha, şey diyor, seninle iletişim kuramamış.
He.
Tamam mı?
He.
Onun için kesmek istemiyor.
Ben nasıl çıkacağım buradan o zaman?
yirmi beş saniye oldu. Bence sen kaybettin, Sefa kazandı. Şimdi iki hakem olarak biz bir karar aldık.
Evet.
Sefa birinci oyunu kazandığı için Mami ikinci oyunda otuz saniye geriden başlayacak. Onaylıyor musun?
Onaylıyorum, evet.
Tamam.
Ben de onaylıyorum.
Tamam. O zaman Mami'yi biz çözüyoruz.
Evet.
Tamam.
Vallahi ben...
Şimdi ikinci görev arkadaşlar. Beni buraya kilitliyorlar. Rex'e anahtarı koklatacaklar ve bir yere saklayacaklar Murat abiyle Rasim abi. Ben Rex'e anahtarı buldurmaya çalışacağım. Rex anahtarı bulduğunda buradan çıkabilirim. otuz saniye öndeyim. otuz saniye içinde ben anahtarı bulduramazsam sıra Mami'ye geçer.
Al. Kok. Kokla.
Hazır mıyız abi? Sakladın mı? O zaman Rex'i bana bırakıyorsun.
Sakladık, evet. Aynen.
Rex, anahtarı saklamışlar. Hazır mısın? Bulacak mı? Haydi Rex, anahtara koş. Rex ara. Haydi Rex. Haydi Rex. Biraz sola. Rex biraz sola. Rex on saniyemiz gitti. Ağaçların dibine bak Rex. Haydi Rex. Arkanda Rex. Arka tarafına git.
Reis öbür taraf, Rex şu taraf.
Karışma lan sen.
Kardeşim.
Oğlum sürem azalıyor. Dur lan.
Yerini gördüm. Şu anahtarı yer.
Rex.
Rex, Rex selam ver.
Sen sus. Bak Mami, senin köpeğin birazdan ararken bu bulamazsa ben de sana müdahale ederim.
Kardeşim. Tamam kardeşim.
Karışma benim yaş.
Saniyen bitiyor.
Abi ek, ek beş saniye istiyorum Murat abi ben ya. Rex ağaçların dibine bak. Tahtanın dibine bak Rex, tahtanın dibine. Çitlerin. Murat abi kaç saniyemiz var?
Kardeş şu an on üç saniye.
Haydi Rex. Haydi ara Rex, ara. Haydi Rex ara.
Tamam bitti.
Bu arada arkadaşlar saklarken ben de o tarafa dikkat etmedim. Yani Rex'in bulması sadece kokuyla bulabilir. Sıra Mami'ye geçti sanırım. İnşallah Mami öne geçmez. otuz saniye bir ben öndeydim. Şu an otuz saniyem bitti. Sıra Mami'ye geçti.
Şimdi bunu Royal'a koklatacağız. Hani Sefa'nın gibi bahçenin herhangi bir yerinde saklayacağız. İnşallah bu sefer Royal kazanır. Yani.
İnşallah.
Şimdi sakladım. Süreyi başlatalım hocam.
Başlatalım.
Royal.
Royal.
Koş. Hadi. Evet, Royal'lar oğlum.
Beni sen biraz önce e, bastırıyordun ya sesini.
He.
Dinliyor musun? Ben karışmayacağım sana insanlık e, namına.
Yok ben gene karışırım. Royal hadi.
yedi saniye var. Abu bulmak var.
Ha buldu herhalde.
beş, dört, üç, iki, bir, bitti.
Bitti.
Abo. Yemin et.
Bitti. Sıra bende. Sıra bende. Rex bu sefer kesin bulacak. Bulmak üzereyken öyle dediler. Çok yakındı kardeş. Senin süren bitti dediler. Bu sefer bulacak. Aynı yerden devam.
Sefa. Kardeş bir şey söyleyeceğim Sefa. Benim köpeğin gerçekten psikolojisi bozuk. Otur diyorum osuruyor. Öyle düşün yani, anladın mı?
Otur diyorsun, ne yapıyor?
Osuruyor. Belki de o onu koklattık ya. Belki de oraya gömdü. Gömdüğü yerin üstüne işedi belki de.
Tabi.
Öyle farklı algılıyor.
Eğitimi öyle. Sen yanlış köpeği seçtin. Çünkü iri diye seçtin. Bir şey zannettin. Tipi güzel. Akıllı olanı seçmen gerekiyordu.
Belki sen bulabilecek misin?
Köpeğinin de zeka seviyesi.
Sana uygun. Sorun olmaz diye düşünüyorum.
Kara köpek seni.
Rex aga oğlum, evet evet aga. Hayır yok tamam tövbe. Bir daha yapmayacağım söz.
Bak içinde kıl var, köpek kılı.
Tamam yok hasta oluruz.
Dökerim.
Bir daha yapmayacağım söz.
Söz mü?
Sefa otuz saniyen daha var ama bu sefer Rex'le daha sakin konuşursan anahtarı bulur sana getirir. Sakin bir şekilde söyle onunla anlaş.
Tamam. Rex. Biraz önce çok yaklaştığını söylediler Rex. Süremiz başlamak üzere. Bu sefer bulabilecek miyiz? Bulacağız. Peki bu kaç? Aferin. Aferin oğlum. Süremiz başlıyor mu? Hazır mısın Rex? Hazır mısın demeden hazırım diyor. Haydi Rex şimdi. Koş. Haydi Rex.
O bulamaz bulamaz Rex.
Sus. Rex. Ha, siktir, sen bana tükürdün zaten.
Tamam tövbe bir daha yapmayacağım söz. Ama sen de bana bir daha yapmayacağım Rex söz.
Ben hesabı bir daha tükürdüm. İki oldu bu.
Tamam tamam.
Hadi Rex ara. Üzerime tükürdü bak. Rex. Sus o zaman.
Ne bu?
Haydi Rex. Rex. Oğlum haydi oğlum. Orası Rex. Orası olabilir. Evet ora mı? Doğru. Haydi Rex. Aha. Aha buldum Mami. Mami buldum Mami. Mami buldum.
Abi mi buldu lan?
Helal olsun Rex.
Gel.
Abo harbiden ağzından atar. Ver bana oğlum. Ver. Fatih ver. Ver ağzındakini ver. Ver bana. Helal olsun.
Oha gerçekten getirdi lan.
Anahtarı verdi, Allah çarpsın. Abo ben bunu şimdi nasıl açacağım? Kaç saniyem var abi? Açtım. Rex helal olsun, gel buraya. Hop hop hop. Allah'ına kurban seni Rex. Mami otuz saniye ekstra cezalı. <laughs> Şimdi otuz saniyesi daha var. Biz Rex'le diğer yarışmamıza geçiyoruz.
Sefa.
Evet Mami oyalansın dursun. Rex atımı getir oğlum.
Royal oğlum. Şşş. Royal. Anahtarı bul gel. Kokladığını getir.
Mamicim şu an götüne konuşuyorsun.
Ben bunu nasıl yapacağım ki abi ya?
Yani di- dinlemiyor.
Royal. Hadi bul gel oğlum. Hadi. Ne ne?
Yorul.
Bul. Oğlum benle konuş bir şey diyor. Koş bul gel. Bul gel. Bul onu. Bul onu. Bul.
Oğlum git git. Hadi bul oğlum. E tamam, bu benimle konuşuyor. Ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Anahtarı bulacaksın.
Ya. Ha. Şey diyorum Mami, vallahi ben de anlamadım.
Ben senin uşağın mıyım dedi. Ben orada bir cümle duydum da öyle.
Arkadaşlar Mami ceza aldı, daha devam ediyor. Muhtemelen Mami bana yetişemeyecek. Şimdi atımız hazır. Rex'in yapması gereken atın buradaki ipini çekerek bu kapıyı açıp atı bana getirmesi gerekiyor Rex'in, doğru mu abi?
Evet.
Şimdi başlıyorum. Aramda çok fark var. Daha Mami gelemez. Rahat rahat hareket edebiliriz. Rex gel. Rex hazır mısın? Duyamadım. Aferin oğlum. Rex şimdi ben çekiliyorum. Ben sana müdahale etmeyeceğim. Bu ipi geriye doğru çekerek Rex bak izle. Rex burada. İzle Rex. Bu ipi tut. Geriye doğru çek. Atı bana getir, tamam mı Rex? Haydi Rex çek. Çek Rex. Bas. Bu tarafa gel Rex. Gel buraya. Gel. Aferin. Çek Rex. Bu tarafa. Kapıyı açman lazım Rex. Haydi oğlum başarabiliriz. Devam Rex. Pes etmek yok. Ya Mamigil yetişecek Rex, ne yapıyorsun? Bir şunu açacaksın Rex. Bak benim açmam yasak. Bana atı getiriyorsun oğlum, gel. Haydi Rex al burada. Gel Rex gel. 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 Al ip ip hop hop ip ip burada. Al bunu al bunu aferin. Gel. Hadi oğlum. Haydi Rex çek çek. Aferin. Abi gücü yetmiyor köpeğin ya. Nasıl yapacağız şimdi burada da biz biz mi ceza alacağız? Abi adam çekiyor, daha ne yapsın? Köpek biliyor ne yapacağını da. Burayı yapamadım şu an. Ne olacak Rasim abi?
Bilmiyorum, plan sende.
Ama burada bir sıkıntı var gibi. Bak hayvan o kadar çekiyor, açılmıyor.
Ya burada şimdi o güçlü köpeği seçti. Güç önemli. Burada gücü yetmiyor.
Bunun gücü mü yetmiyor buna?
Gücü yetmiyor şu anda.
O zaman ne yapacağız? Ama burada.
Ama gücü yetmedi.
Çıktın mı?
Burayı
Çıktın mı?
Hayır.
burayı kö ama çok şey
Çık.
Tamam bir yanlışlık var bak, benim köpeğim görevini yaptı.
bağlamışlar. Evet. Yaptı, burayı değişik bağlamışlar. Açılmaz.
Atı çıkaramadım ama atı çekti. Yani kapıyı açmaya çalıştı köpek.
Tamam açmadın ama ceza yersin açapı ben açarsam.
Olmaz, olmaz.
Aç çıkarttın mı çıkartamadım.
Şimdi biz ceza mı yedik, açamadık.
Şu an açamadınız, ceza yediniz.
Heh. Abi nasıl çıkartacağım ben?
Tamam, burada
Ama tamam da benim köpeğimin gücü yetmiyor ki buna Mami. Burada.
Benim de orada köpeğim anlamıyordu. Hiç fark etmez. Etmez.
Cezam ne abi?
otuz saniye.
Evet bekle.
Tamam burayı sen açacaksın.
Evet.
Abi gel buraya.
Hadi açabiliyorsan aç, bir de Mami'yi görek bakayım.
Tamam bekle. İşi, ipi çöz oğlum. Kopar. Çöz o ipi. Gel aç kapıyı. Kapıyı aç. Ha, açıldı. Açtı. Açtı.
Açtı.
<laughs> Git sen oyna.
Açtı.
otuz saniye cezası var.
Sen
Atımı çıkar abi. Atımı çıkar.
Hayır. Kapıyı açtınız ama atı köpek gelecek. Benim köpeğimin gücü yetmedi.
Evet.
Kapıyı açacaklar.
Evet.
Ben otuz saniyeyi kabulüm ama o köpek sana atı getiremezse, benimki getirirse ben giderim.
Atı.
Şimdi ben bu konuda yardımcı olayım.
Tamam.
At, at konusunda atla köpek arasındaki doğru iletişimi kurayım, ondan sonra devam etsin.
Tamam.
En sağlıklı böyle ilerleriz. Şimdi de ki Royal atın ipini tut bana getir de.
Royal. Abi atın ipini tut bana getir oğlum. Anca benimle muhabbet ediyor kardeş. Hiçbir şey yaptığı yok ki bu iti.
Hadi.
Royal gidip atın ipini çözeceksin. Tamam çöz işte, anladın mı? Git atın ipini getir oğlum.
Atın. Niye niye? O atın bu benimle yok kardeş.
Bak ben sana söyleyeyim kardeşim.
Bu benimle muhabbet ediyor kardeş.
Atla anlaşamam ben diyor. Öyle bir diyor eğitimim yok diyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Rex'i deneyelim.
Hayır Rasim abi yardımcı oluyorsa niye?
Sıra bana geçti. otuz saniyede bu ceza aldı.
Kardeş birbirine zarar verebilirler.
Dur şimdi.
Tekme bir atsa bu hayvan sıkıntıya girer. Ondan korkuyorum. Rasim abi bu işi bildiği için Rasim abi yapmaya çalışsın.
Tamam hadi yapabiliyorsan sen yap.
Hayır, köpek yapmak istemiyor. Söyledi zaten.
Mami otuz saniye ceza aldı. Eğer Rex bulutu çıkarıp bana verebilirse ben de otuz saniye bekleyeceğim. Onun da atını verecekler. otuz saniye sonra beraber çıkacağız. Burada atı bana veremezse ben altmış saniye ceza alıyorum. Rex çok önemli. Ben duyuyor musun? Gel oğlum, aferin aferin. Pati pati aferin. Bu kaç? Aferin. Bulutun ipini tutup dışarıya çıkarırsan kazanıyoruz Rex. Tut. İşte bu, işte bu.
Çıkardı da.
Arkadaşlar çıkardı. otuz saniye bekliyoruz. Rex akıllı olduğu için biz öndeydik ama gücü yetmedi. Bir yerde açamadı, yetiştiler. Şu an eşit durumdayız. otuzlar saniye bekleyeceğiz. O da atını çıkaracak şimdi. otuz saniye ceza aldı. Atını kendi çıkaracak. Bakalım yarışmanın devamında neler olacak. Ayrılmayın. Efsane devam ediyoruz. Efsane şeyler var arkadaşlar.
Abi.
Şimdi atlarla patika yoldan arabaların olduğu yere geçeceğiz.
Abi. Abi.
Birazdan köpeklerimize araba sürdüreceğiz. Yarışma son gaz devam ediyor. Arkadaşlar yola çıktık şu an. Mami ile aynı anda çıktık atlarla. Haydi.
Ya!
Mami öne geçti. Atlarla köpeklerin olduğu yere gidiyoruz. Önden giderse Mami arabaya daha çabuk geçebilir. Şimdi ekibimiz köpekleri götürdü araçların olduğu yere. Atlarla biraz yolculuk yapacağız. Atlarla yolculuktan sonra köpekler araba sürdüreceğiz. Devam ediyoruz. Haydi. Devam. Haydi. Haydi. Yetiş oğlum yetiş. Haydi. Yetiştik Mami'ye.
Hoş. Da.
Köpek kovaladı Mami arkadaşlar.
Hoş.
Köpek kovalıyor şu anda bizi. Hadi.
Ya! Ya!
Yürü. Haydi. Mami önden bastı gitti arkadaşlar. Yetişmeye çalışıyorum. Abo şşş. Etraf uçurum. Bakın arkadaşlar. Etraf uçurum. Ben yavaş gideceğim. Canımı tehlikeye atmayacağım. Ama birazdan köpekler araba sürdürürken geri biz öne geçeriz diye düşünüyorum. Yarışma son gaz devam ediyor. Sakın ayrılmayın.
Evet, devam ediyoruz. İleride bir yolumuz var arkadaşlar.
Rex.
Şimdi buradan ne tarafa gideceğiz? Rex bize söyleyecek. Rex, ne tarafa gidiyoruz abi? Rex'i konuştur.
Rex.
Dur Arif.
Rex ba- bana bak Rex. Pişt, gel. Ne Rex şimdi ne tarafa? Duyamadım.
Sağ. Rex bir kere avladı. Sağa dönüyoruz arkadaşlar. Devam. Yo, her yol bitiminde Rex bize yolu tarif edecek.
Rex.
Gideceğimiz yer çok uzak bir yer değil ama bir beş altı dönüşümüz var demiştin abi.
Aynen, aynen.
Doğru mu?
Arkadaşlar şu an ben arabayı ittim. Enes şu dakikadan sonra araba sana ait.
Bu.
Köpeğe havlatarak yön tarif etmemiz lazım.
Tamam.
Bir, bir sağ, iki düz, üç sol demek. Havlarsa.
O zaman biz nereye gitmemiz lazım?
Bir havlama sağ. İşte köpek biliyormuş yolu.
O nasıl hiç lan?
Köpek.
Royal biliyor musun?
Royal havla.
Hayır dur bekle. Ben onu konuşturacağım şimdi. Selam ver. Nereye gitmemiz lazım? İki dedi.
İki mi dedi?
Nereye gitmemiz lazım? Nereye gitmemiz lazım?
Tamam. Arabaya o zaman.
Üç dedi bu sefer de.
Konu çok farklı yerlere gidiyor. Royal D. D. D planı.
Tamam sus, ben konuşuyorum ya bekle. Royal selam ver. Konuş benimle. Bir kere dedi.
Üç mü iki mi bir mi?
Bir.
Tamam ben köpek olurum. Bana yap.
Mami selam ver. Nereye gitmemiz lazım?
Hav!
Bir dedi. Sağa mı sol muydu bu?
Hav!
Konuş benimle. Tamam. Nereye gittin sen?
Şimdi, şimdi biz Royal'la hiçbir yere gidemeyiz.
Bak. Bak.
Bir daha ola.
Bizim kabileden.
Tamam.
Gidelim şimdi gelin.
Nereye gitmemiz lazım?
Ben sana öğreteceğim gel.
Bir kere.
Murat abi. Bunu da söyleme abi ya. Köpek arabana kadar işemiş ya. Ben seni düşünüyorum. Parayı kazanak arabanı yıkatak ya.
Şu an arkadaşlar sola dönüş var, direkt var, sağa dönüşümüz var. Şimdi Rex direkt mi, sol mu, sağ mı onu bize söyleyecek.
Rex nereye gideceğiz? Duyamadım. Evet şimdi üç yol ayrımı var. Nereye gideceğiz Rex? Duyamadım.
İki dedi. Sağ, direkt, direkt.
Sol, sol, iki, direkt, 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 evet.
İki avlama direkt, evet. Direkt gidiyoruz Arif.
Oğlum düz gitsek de havlıyorsun. Sağa dön sola dön hepsinde de havlıyor. Mami Allah aşkına nerelere geldik oğlum, biz şu an çok uzaklaştık ha.
Ya.
Bunlar nerede lan?
İki yol ayrımı var arkadaşlar burada. Rex ne tarafa gideceğiz? Üç kere avladığına göre sağa, direkt sola dönüyoruz Arifciğim.
Sola döneceğiz.
Sola tamam.
Devam et, aynen. İnşallah doğru yere gideriz.
Çıkmaz yola geldik.
Çıkmaz kardeş buraya.
Evet, yol bitti.
Bak göstersene, çıkmaz yoldayız.
Bir dakika lan Rex, nereye getirdin bizi?
Çıkmaz yola geldik.
Yanlış yere getirdim.
Niye böyle oldu Rasim abi? Ya bir yerde yanlış avladı o zaman.
Evet.
Ne yapacağız şimdi, adamlar gidiyorsa?
Şimdi tekrar soracağız.
Abi biz ne güzel öndeydik, adamlar araba itiyor. Dur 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 dur.
Tamam, Rex'e bir daha soracağız.
Dur. Arkadaşlar şuraya geldiğimiz yere bakın, yol bitti. Rex bizi buraya getirdi. Zaman kaybediyoruz abi, ne yapacağız? Bak düzgün avlatman lazım. Eğitimi sen verdin, yolu sen biliyorsun. Sen avlatıyorsun, yanlış avlıyor abi. Zaman kaybediyoruz.
Ben, ben müdahale edemem ki. Elimden geleni zaten yapıyorum Sefa.
Tamam devam edelim abi. Yapacak bir şey yok.
Royal. Royal no. Al al. Konuş. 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 Köpek konuşmuyor abi.
Ya bırak ne konuşmaz.
Köpek konuşur mu?
Hiçbir şey.
Aa, bak bak orada. Şu an alet edevatlarımızı almaya geldik. Şimdi buradan alet edevatı köpek ağzıyla alacak, seçecek, arabaya koyacak, kazı yapacağımız yere gideceğiz. İyi bir malzeme seçmesi lazım. Bunun gibi bir şey. Şimdi buradan sonra da hile yapmamamız lazım kardeş. Orada yaptık ama bu topa girmeyelim.
Ee, bir, bir.
Enes seçti kardeş.
Gel. Royal gel.
Şunu seçsin Enes, şunu.
Royal gel.
İndir köpeği, indir.
Niye?
Bak ben hakem miyim? Sen ipi uzat, ipi uzat.
Uzatayım mı?
Ha, uzat bırak.
Tamam.
Orada dur. Şimdi komut ver.
Royal gel. Gel. Çık.
Yaklaşma, uzaklaş, uzaklaş.
Komut veriyor. Çık diyorum işte.
Çık adam yapmıyor ki, çık diyor, evet.
Çık gel. Kalk kalk.
Heh. Abi buna dokundum, onu alabilir miyim?
Abi bunu dokunduğunu alalım biz.
Dokunduğunu alma yok. Ağzıyla alıp arabaya bırakacağım.
Tek yolu söylesen olmaz mı?
Olmaz çünkü kural neyse onu yapmamız lazım. Bu adamlar da yoruluyor.
Kural gereği. Tamam, kural gereği Rex tarif ediyor arkadaşlar. Da bir daha sor bakayım ne tarafmış, geri döndük. Rex. Sağ ve sol yol var. Ne tarafa gideceğiz?
Duyamadım. Evet.
Sağ iki mi oldu, bir mi oldu?
Sağ. Bir oldu bence sağ.
Bir oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Al ağzına, al.
Al.
Bas.
Al.
Bas.
Dur baba alacak mı?
Bas.
Tamam bir dakika.
Ben de işte konuş.
Bir dakika bir şey diyeyim. Şimdi zaten orada bir götlük şeylik yap. Bence buradan Mami dört ayak üstünde gelsin. Buradan ağzından bunu alsın, kabul edeceğim ama kimseye söylemeyecek.
Üçümüzün arasında.
He. Geç hadi. Gel oğlum. Selam ver oğlum. İki kere avla. Aferin. İndir ayaklarını. Masaya çık. Al ağzından hangisini almazsın sen. Bak. Gel. Dört ayak üstüne gel.
Dur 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 dur. Koy yere koy.
Almamız lazım onlardan önce.
Koş Rex gel.
Ha gel. Ne yapıyorsunuz lan?
Hayır, Royal'a nasıl alması gerektiğini gösteriyordu. Tatbikat yapıyorduk.
Royal'e şu an ben Royal'e ders veriyoruz şu an nasıl?
Murat abi nasıl hakemsin?
Lan.
Gel abi gel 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 bak olaylara bak, olaylara, filmlere bak.
Olmaz, bu kabul edilmez.
Şu an hiçbir itirafı kabul etmiyorum.
Neyi kabul? Köpek kenarda duruyor, mami ağzıyla taşıyor.
Tamam köpek.
Öğretiyorum.
Köpeğe öğretiyorum.
Yemin et hile yapmadığınıza hakemsin, yemin et.
Tamam bekle dur anlatayım. Çünkü köpek Royal'a nasıl alması gerektiğini gösteriyorduk. O anda sen geldin.
Nasıl köpek Royal'e
Olmaz olmaz
Abi
nasıl alması gerektiğini
olmaz.
köpek orada duruyor, mami böyle bir gösteri yoktu.
gösteriyor. Bana köpek dedi.
Kural.
Kural köpek alıp koyacaktı.
Sen öyle ağzınla falan yapamaz. Yapamaz.
Köpeğe gösteriyor.
Hile var burada, müdahale hakemler.
Ama köpeğe gösteriyorduk, köpeğe.
Bu royal olmuş royal. Olmaz.
Evet hakemler.
Dur bekle.
Yemin et. Yemin et.
Köpeğe gösteriyorduk değil mi efendim?
Yemin et.
Yemin yemin edemiyorum. Mami dedi ki ne? Ben dedi arabaya katak dedi. Ara, üçünüz arasında kalsın dedi.
Nasıl ben dedim lan, sen demedin mi?
Geçeceksin.
Sen ağzınla alırsan kabul ederim demedin mi?
Diskalifiye oldunuz. Hiçbir şey alamazsınız. Bırakın geç arabaya.
elli altı yaşındayım. Şimdiye kadar kimseye kahpelik yapmadım. Bu saatten sonra burada yapmam.
Şimdi biz deniyoruz arkadaşlar. Hazır mısın? Hazır mısın? Aferin. Bunu alıyorsun, arabaya koyuyorsun. Al onu. Rex al onu. Evet. Al Rex. Al. Getir. Evet. Bırakma. Gel. Gel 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 gel. Aferin oğlum. Gel Rex gel. Gel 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 gel. Helal olsun Rex. Arabaya buraya. Hop hop. Kazmayı aldık arkadaşlar.
Aferin Rex. Aferin.
Ve final noktasına geçiyoruz. Rex helal olsun. Fatih. Aferin. Aferin. Şimdi bu kadar sadık bir köpeğimiz var. Tabii ki Rasim abinin eğitimleriyle oldu bunlar. Biz
Bizimki de araba sürüyor, ben avlıyorum. Yani öyle derecede bir komut var bizde de.
yani biz sadece Rasim abinin söylediği komutları uygulayarak yaptırıyoruz. Ama esas yıldızımız burada. Finalde bir görelim. Evet, bu arada bu arada alkışlayalım.
Rasim Bey'i bir alkışlayalım böyle bir eğitimli köpekler yetiştirdiği için. Gerçekten.
Rex Rex.
Ee, şunu da söyleyeyim.
K dokuz.
Bir önceki videomuzda buranın nere olduğunu soranlar oldu. Onu final oyunundan önce belirtelim. Burası neresi abi?
Burası Mersin, Dalak Deresi'nde Mars K dokuz Köpek Eğitim Merkezi, Köpek Oteli ve aynı zamanda At Eğitim Merkezi bulunmakta burada. Güzel bir çalışma yaptık, güzel video çektik. Rex çok başarılıydı, Royal de çok başarılıydı. Ben de onları tebrik ederim.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Alkış.
Şimdi bitti mi bitmedi. Final oyununa geçtik. Buraya bir yere ne gömdün abi?
Para.
Ne kadar?
on bin dolar.
on bin dolar.
Ne?
Hı.
on bin dolar mı?
Ne yapalım?
Ödülümüz Rasim abi.
üç yüz bin T L mi yapıyor?
Evet.
Buraya on bin dolar para gömdü Rasim abi.
üç yüz elli bin.
Şimdi bizde birer tane para var. Bu paraları koklatacağız köpeklerimize ve serbest bırakacağız. Kimin köpeği parayı bulursa ödül onundur.
Tamam.
Sen ama kazacak bir şeyin yok. Elinle kazarsın.
Tamam öyle yapacağız biz.
E bizim kazma alıyoruz. Birer tane dolar var. Köpeklere koklatacağız bu dolarları. Sonrasında gömülü olan on bin doları arayacaklar.
Okey. Konuşma.
Şimdi serbest bırakalım ve çıkalım. Köpeklerimiz tespit edip avladığında oraları kazacağız. Bakalım ne çıkacak.
Abi burayı mı avladı bu?
Evet, yer olarak burayı gösterdi.
Buraya.
Ben gideyim mi köpeğin yanına? Konuş.
Bura mı? Konuş. Bura mı? Herhalde bura.
Tamam, okey.
Burayı kazak. Tamam kalk. Enes biraz da sen kaz lan.
Ben köpeği tutuyorum.
Tahta lazım kardeş. Bu böyle kazılmaz.
Burada bir şey yok ki zaten. Bu kadar derine mi gömdünüz? Daha derine mi gömdüm abi? Yani derin miydi, yüzünde miydi para?
Buraya sakladım.
Onu söyle.
Biraz yüzündeydi.
E tamam, bura değil o zaman.
Bura değil. O zaman bura değil. Başka?
Bitti, sıra bizde. Çıkın, köpeğimiz gelsin. Şu an arıyor. Umarım bulur yani, bunun eğitimi var, çok yetenekli bir köpek. Ama alan da çok geniş. Şimdi ne yapacağız? Rex ara. Burada bir yoğunlaşma oldu arkadaşlar. Dolandı geldi, buralarda takıldı. Burada olma ihtimali yüksek Arif. Buralara geldi, kokluyor.
Bunun içinde.
Rex buradaysa havla, havla. Değil mi? Arif. Burada yok ama Rex ara.
Basıyor.
Burada yok Rex ara. Rex burada mı? Burada mı? Burada mı? Havla. Buradaysa havla.
Aha, vallahi buldu lan.
Aa buldu lan. Buldu lan Rex.
Buldu buldu buldu.
Buldu. Rex Arif Allah. on bin dolar. Allah'ına kurban senin Rex.
Paraya bak paraya.
Arif al. üç yüz dolar senin.
Ver baba.
Rex al, bin dolar da senin kanka, tut. Ve yarışmanın lideri biz oluyoruz. Rex oluyor.
Kalk, ayağa kalk, kalk.
Haydi Rex oyna.
Evet.
Haydi haydi çikolata çikita çiki çiki çikita.
Dön, dön, dön. Ayağa kalk, kalk, kalk. Kalk.
Mamiciğim tebrik et dostum.
Geç.
Tebrik ederim ama sizin köpeğiniz çok iyiydi kardeş.
Teşekkür ediyoruz bu imkanları bize sunduğun için abi. Efsane bir videoydu.
Abi eline sağlık dedim.
Ee, parayı gerçekten veriyor mu?
Canın sağ olsun.
Adam ya adam adam.
Yarışmayı düzenledi ve
Adam. Vallahi teşekkür ederim abim benim.
yalnız Mami bir yerde başta büyük bir hata yaptı.
Köpeği o köpeği seçerek.
Tebrik ediyoruz.
Hayırlısı ya, önemli değil.
Efsane bir videoydu Rex. Hop. Son gösterini yap dostum. Helal olsun. <laughs> Çok iyi bir videoydu. Rasim abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Köpeği olanlar, yani eğitim yaptırmak isteyenler, köpeğini barındırmak isteyenler köpek oteline getirebilir. Burada at binebilirsiniz. Tüm imkanlar var. Burası Mersin'de.
Evet, Dalak Deresi'nde.
Dalak Deresi'nde Mersin Mars K dokuz Köpek Okulu.
Mars K dokuz köpek,
İnternetten de çıkar.
Köpek Oteli ve At Eğitim Merkezi.
Instagram'dan. Evet, Mars K dokuz Instagram'da. Adres olarak da Google'a yazarsanız Mars K dokuz Köpek Okulu diye sizi buraya getirir. Bir önceki videoda çok sorun oldu nasıl gideriz diye.
Tabii ki.
Gelebilirsiniz, efsane bir videoydu. Hepinize teşekkürler.
Sağ ol.
Yine kazandık Rex sayesinde.
Emeğinize
Biliyorduk kazanacağını zaten.
Şuradan kanala abone olun. Şuradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Hepinize sevgiler. Efsane bir videoydu. Tebrik ederim.
Tebrikler.
Esas alkışlar senin verdiğin emekler içindi.
Evet.
Sevgiler.